Hanımlar beyler herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün arkadaşlar dört Mart iki bin on üç günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü ve saatlerimiz on iki yirmi iki gösteriyor şu anda. Canlı yayına başlıyoruz. Başlarken öncelikle Euro dolar paritesiyle başlıyoruz. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Bakalım Euro dolar paritesinde durum nedir, bizi ne bekliyor? Şunu kapatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar pariteye baktığımız zaman öncelikle gece saatlerinde ne demiştik, ne paylaşmıştık sizlerle Euro dolar için. Öncelikle ona bir bakalım kısaca. Şuradan evet son dakika analizleri bölümüne bakacağız. Arkadaşlar parite için öncelikle şunu söyleyelim, devam etme potansiyelini biraz daha kuvvetli görüyorduk. O yüzden de dedik ki akşam saatlerinde otuz yetmiş dokuz seviyesini gün içi kırılma noktası olarak algılayarak, kısa vadeli kırılma seviyesi olarak algılayarak otuz yetmiş dokuzun altında kaldığı sürece kısa vadeli trendin aşağı alması beklenebilir. İlk hedefimiz yirmi dokuz yetmiş üç seviyesiydi. Buranın kırılması durumunda yirmi dokuz kırk beş ve yirmi sekiz doksan dörde kadar geri çekilmeler gelebilir dedik arkadaşlar. Ee,
Burada ben arkadaşlar yirmi dokuz yetmiş üçü şuradaki üç rakamını baz alarak almışım. Bunun doğrusu yirmi dokuz yetmiş yedidir aslında.
bu da en azından aklınızda kalsın. Şablonlarda zaten yüklediğiniz zaman sabahleyin görmüşsünüzdür. Ama yine de hedefimiz ilk olarak yirmi dokuz yetmiş yedi değil, e, şuradaki yirmi dokuz yetmiş üç seviyesi, bir yanlışlık olmuş, kusura bakmayın. E, bu hedefe de çok yaklaştık aslında. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi seksenlere kadar geldik. Hedefi korumaya devam ediyoruz. Hala yetmiş yediye gelmedik. yetmiş yediyi görünce bir dur. E, bakın burada altmış altı dip seviyesi var zaten geçtiğimiz hafta. yetmiş yediye geldiğinde bir duracağız. Şöyle bir bekleyeceğiz bakalım ne olacak diye. Bu seviyenin altına inersek yirmi dokuz kırk beş ve yirmi sekiz doksan dörde kadar geri çekilmenin devam etmesi ihtimali hala kuvvetli olacaktır. Trend aşağı olmaya devam ediyor. Gün içerisinde pivot seviyesi çok güzel çalıştı arkadaşlar. Ee, pivot seviyesi derken şuradaki bir otuz yirmi sekiz seviyesi kuvvetliydi. Bu seviyenin altında kalmayı da başardığı sürece yine çok kısa vadeli düşünenler için bir direnç olabilir.
bir nokta otuz otuz seviyesi mesela. Bu seviyenin altında kalındığı sürece aşağı hareketin devamı beklenebilir ama tabii ki çok kısa vadeli düşünüyorsanız yine stop seviyeleriniz de çok kısa olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü daha uzun stoplar kullanmak riskli olacaktır. O yüzden bir otuz yirmi sekiz, bir otuz otuz civarlarında direnç olarak kabul ederek aşağı hareketin devamını bekleyebiliriz. Şimdi öncelikle küçük bir düzeltme geliyor. Bakalım bir otuzların üzerine çıkabilecek miyiz? Bunu da yaparsa bir otuz yirmi sekizlere doğru yeni bir hareket olabilir ama dediğimiz gibi buranın altında yine kısa vadeli düşünenler, gün içi çalışanlarsa otuz yetmiş dokuz seviyesinin altında kaldığı sürece aşağı hareketin devamını bekleyebilirler. Arkadaşlar bu hafta e, yine önemli bir hafta. E, baktığımız zaman yine hafta ortasında Draghi faiz kararını açıklayacak. Avrupa için bazı e, yatırımcılar indirim gelme ihtimalinin olduğundan bahsederek bunu fiyatlandığını e, anlatmaya çalışıyor. Bu düşüşün, genel düşüşün, trendin sebebinin bu olduğunu anlatmaya çalışıyor. Aslında şimdi şöyle bir durum söz konusu. Avrupa'daki, Avrupa'daki e, daha doğrusu Euro tarafındaki düşüşü e, Avrupa'daki birçok negatif e, veriye bağlayabilirsiniz. E, şu anda da hani bir beklenti fiyatlanıyor, faiz indirimi gelecek, o yüzden düşüşler var şeklinde yorumlar var. E, her ne olursa olsun sonuçta trend hala aşağı. O yüzden de en azından otuz yetmiş dokuzun altında kaldığı sürece de kısa vadeli çalışıyorsanız geri çekilmenin devamını bekleyebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Hani trende karşı yüzmemek derler ya, aynı işte o koşullar da burada geçerli. Trend aşağı olduğu için yukarı hareketlerden çok güvenerek hareket etmeyin. Yani kesinlikle yukarı doğru hareket etmeyin demiyorum. Çünkü mesela işte görüyorsunuz buradaki otuz altmış ikiden yukarı doğru yetmiş seksen pip civarlarında bir tepki verdi geçtiğimiz cuma günü. Bakın şu tepki arkadaşlar yaklaşık olarak bakın seksen seksen iki pip civarlarında bir tepki verdi. Hani bu tarz hareketlerden de daha on beş dakikalık grafiklerle ya da beş dakikalık grafiklerle küçük on beş yirmi otuz piplik hareketler tabii ki yakalayabilirsiniz ama aşağı yönde bir lot açıyorsanız, örnek veriyorum yukarı yönde hareket ediyorsanız bu aralar e, sıfır nokta ellilik daha küçük, en azından açtığınız pozisyonun trende karşı yüzünün için en azından üçte birini ya da e, belki yarısını açmanızda fayda var. E, trende karşı yüzmeyin derken kesinlikle pozisyon açmayın da anlamına gelmiyor. Sonuçta böyle bir durumda söz konusu ama lot miktarını olabildiğince düşük tutun. İsterseniz beşte bir yapın, isterseniz üçte bir yapın, isterseniz ikide bir yapın. Ama e, normal lot miktarınızın daha da altında hareketler e, yakalamaya çalışın ve stop seviyelerinize lütfen düşük olsun. Ve e, trende karşı yüzüyorsanız ya çok kuvvetli bir destekten geri dönüş beklersiniz Ya da e, önemli bir direnç kırılırsa yukarı hareketin devamını kısa süreli olarak bekleyebilirsiniz. Bunların hepsi mantıklı olan senaryolar. E, bunlardan da faydalanabilirsiniz. Ama trende karşı yüzüyorsanız lütfen ya stop seviyeniz küçük olsun ya da lot miktarınız küçük olsun. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum da söz konusu. Bazı arkadaşlar stoplama konusunda çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. Yani gelen mailleri görüyorum. Nice hesaplar, nice yiğit hesaplar e, bunlar olmuş gitmiş. Yani ve genel kanı genelde şu. Mesela örnek veriyorum ki bir yirmi dokuz doksan beş şu anda fiyat. Diyor ki arkadaş bir yirmi dokuz mesela bir otuz otuzun üzerine, bir otuz yirmi sekizin üzerine çıkarsa kapatacağım diyor. Tamam peki çok güzel. Yani baktığınız zaman çok çok da yüksek bir stop değil. Yani yirmi beş otuz piplik bir stop. Güzel. E, fakat buraya geldikten sonra yukarı doğru gidiyor. Çok hızlı bir tepki yapıyor. Buraya geliyor. kırk sekize geliyor. Sonra biraz daha elli elli iki yapıyor. elli beş yapıyor. Sonra diyor ki bakın otuz yetmiş dokuzda bir direnç var. Haydi bakalım buraya geçerse şey yapayım, stoplayayım diyor. E, fakat şöyle bir durum oluşuyor burada da. otuz yetmiş dokuz seviyelerinde işte kuvvetli günlük direnç. Peki çok güzel ama bu dirençlerin hiçbiri garanti seviyeler değil. Sadece dönüş ihtimalinin yüksek olduğu yerler. Buradan geliyor, dönüyor, aşağı doğru biraz geliyor, biraz geliyor, tekrar yukarı, tekrar aşağı, tekrar yukarı. Sonra buralarda artık bir yatay bir harekete giriyor. Şurada yatay beş pip, on piplik bir bant arasında. Sonra bu hareket fiyat çok hızlı bir şekilde kırılıyor. Tekrar otuz bir on altıya gidiyor. Sonra buraya da hızlı geçiyor. otuz bir altmış ikiye gidiyor. Sonrasında işte şuradaki seviye otuz iki yirmi altı. Sonra diyor ki artık hadi şuraya kadar gelsin. otuz bir on birlerde kapatayım pozisyonu. E, hop sonra tekrar aşağı doğru e, otuz bir on bir bekliyor. otuz bir otuza kadar geliyor. Buradan tekrar bir yukarı hareket. Artık trend başlıyor zaten. Yukarı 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 yukarı. Ondan sonra hop kuş oldu, uçtu gitti para. O yüzden arkadaşlar e, eğer siz de bu durumda muzdaripseniz, bu durum size de eğer ki başınıza geliyorsa lütfen stop seviyelerinizi yazın. Yazın yani otuz, yani bir otuz yirmi sekiz civarlarında stop varsa otuz beş seviyesine mesela ya da baktınız hani biraz daha koymak istiyorsanız kırk, ama ne olursa olsun yazın. Çünkü hızlı bir harekete denk gelirseniz e, bunun kaçarı yok. Ha derseniz ki ben çok küçük e, pozisyon açıyorum. Benim için iki yüz piplik bir stop bile çok çok önemli değil. sıfır sıfır birlik pozisyon açıyorum. iki yüz pipte yirmi dolar zararım olur. Peki tamam çok güzel, orta vadede çalışıyorsunuz. O zaman üç yüz pip stop koyun. Çünkü arkadaşlar hani biliyorsunuz bu piyasalarda neyin ne olacağı hiç belli olmuyor. Gelen bir açıklama yüz elli iki yüz, hatta sonrasında e, küçük bir geri çekilme, kırk elli puanlık bir geri çekilme, sonra o iki yüz pip oluyor size üç yüz elli, dört yüz pip, beş yüz pip. O yüzden e, stop seviyenizi mutlaka koyun. Orta vadeye çalışıyorsunuz, yüksek de olsa koyabilirsiniz.
Ha, bugün herhangi bir ee, nasıl diyelim, bir yere bir saldırı olmayacağını nereden biliyorsunuz? Bir anda Bernanke'nin çıkıp bir şeyler söylemeyeceğini nereden biliyorsunuz? Ya da e, Trichet'in bir konuşma yapıp ya da belki faiz toplantısında sıfır nokta yirmi beş indirim bekleniyorsa sıfır nokta elli puanlık sürpriz bir indirim yapmayacağını nereden biliyorsunuz? Bakın yüzde birlik küçük paylardan, belki yüzde sıfır nokta beşlik küçük paylardan bahsediyorum ama evet, aynen öyle Özkan Bey. E, aklıma geldi de şimdi söylemeyeyim dedim. E, çok da hoş olmayan bir durum olduğu için. Bu tip durumlar olmadı, olmayacağını nereden biliyorsunuz? Çünkü olursa çok hızlı çöküşler ya da çok hızlı çıkışlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ya da mesela biliyorsunuz Türkiye'de devalüasyon oldu. Evet, şu anki koşullar buna uygun değil ama e, olmayacağını nereden biliyorsunuz? O yüzden yüzde sıfır nokta beşlik bir pay bile olsa e, normalde atıyorum ki otuz piplik stop koyuyorsanız yüz pip koyun. En kötü ihtimalle hiç koymayacağım diyen arkadaş için bile söyleyebilirim bunu. Ya da orta vadeli çalışıyorsanız üç yüz pip stop sizin için sorun değilse beş yüz pip'e stop koyun o zaman. Yani e, bunun çünkü kaşarı yok arkadaşlar. Çok hızlı hareketlerle karşılaşma ihtimalimiz var. yüzde sıfır nokta beşlik bir pay bile olsa neden paranızı bu yüzde sıfır nokta beşlik bir paya göre e, ayarlayasınız? Hele hafta sonları arkadaşlar o kadar kötü ki, hafta sonu riski almak o kadar kötü bir şey ki. Kesinlikle bunu yapmayın ya da elinizden geldiğince yapmayın ya da lot miktarını azaltarak yapın. Çünkü hafta sonu iki gün boyunca piyasa kapalı ve ne olacağını kesinlikle bilmiyorsunuz. Piyasa açılışında e, koyduğunuz stoplar da işe yaramaz. Çünkü bir anda iki yüz elli piplik bir gaple açılan piyasa ki olmuşluğu var. E, ben de çok fazla olmasa da iki yüz piplik gaplerle açılan piyasayı hatırlıyorum. O yüzden e, bu tip durumlarda da riski azaltmak, yani lot miktarını azaltmak ya da en azından bir kısmını hedge yapmak bence sağlıklı bir çözüm olabilir. E, bu riski almamak için, çünkü iki yüz pip zararla bir anda gittiğiniz zaman e, dönüşü gerçekten zor olabiliyor. Hele ki e, bir tepki hareketi değilse, trend değiştirici bir hareket olduysa o zaman vay halimize. Neyse, analiz dedik. E, neyse, en azından bunlar da arkadaşlar eğitim amaçlı küçük şeyler, e, küçük tavsiyeler. E, risk, yani defans için bunların hepsi gerekli olan şeyler. Defansı olmayan bir takımın gol atması çok çok fazla bir işe yaramaz. Çünkü karşınızdaki takım öyle bir takım ki arkadaşlar golü peşi peşine atıyor. Yani öyle siz bir gol attınız, on dolar kazandınız, arkasından on dolar kaybetmiyorsunuz. Size on tane arka arkaya atıyor. O yüzden arkadaşlar lütfen dikkat edelim buna da. Ee, küçük bir e, bilgilendirme olsun bu da artık. Bilgim dahilince ben de sizlere paylaşmaya çalışıyoruz.
Sonucu biliyorlar hatta. Hayır, sonucu bilmiyorlar. Kimse sonucu bilmiyor. Sonuçta sizin bizi dinlediğinizi farkında değiller onlar. Değil mi? Peki arkadaşlar, evet, Euro dolar için ne demiştik? yirmi dokuz pardon yirmi dokuz doksan altıda şu anda bir otuz yirmi sekizleri direnç olarak kabul edebiliriz demiştik. Bu seviyeye kadar tepkiler yine kısa vadeli çalışanlar için güzel bir fırsat. Ee, aşağıda yirmi dokuz yetmiş yedi, bakın tekrar söylüyorum, sitede yazdığımız gibi yetmiş üç değil, onu da birazdan düzelteceğim. Yeni fark ettim. Arkasından yirmi dokuz elli, pardon kaç bu, kırk beş ve yirmi sekiz doksan dörtler hedef olarak karşımıza çıkacak. Draghi faiz indirimine de giderse vay euro doların haline arkadaşlar. otuzlar bile artık hayal olur böyle bir durumda. Peki, e, bu arada Cuma günü de arkadaşlar tarım dışı istihdam rakamları var. Bunu da lütfen unutmayın. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Peki şimdi bu sesle ilgili bir sıkıntımız var ama çözemedik hala. Peki. Şimdi arkadaşlar e, sterlin dolara geçelim. Sterlin dolar için de bugün ne yaptık? elli bir otuz sekiz seviyesini kırılma seviyesi olarak belirttik. Şablonları yükleyen arkadaşlar görmüşlerdir. Bu seviyenin altında kaldığı sürece aşağı hareketin devamını bekliyoruz. kırk dokuz seksen beş seviyesi. Cuma günkü dipi baz aldım. Başka herhangi bir şey yok. Buraya kadar hareketin devam etme potansiyeli var. Biraz daha gelirse kırk dokuz otuz sekiz ve kırk sekiz altmış iki bundan sonraki hedefler olacaktır ama hala psikolojik olarak bir ellide bir destek var arkadaşlar. O yüzden bu elli desteğinin altında artık tamamıyla kal-, kalacağını e, onaylaması gerekiyor aşağı hareket için. O yüzden hani ben bir elli onlardan aşağı hareket beklemenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Trend aşağı alsa bile ya yukarı çıkışları, yani elli altmış iki gibi ya da işte yukarı doğru biraz daha çıkarsak elli bir onlar gibi bu civarlardan eğer geri çekilmeler beklersek ki elli bir on civarları çok daha iyi olacaktır. Çünkü elli bir otuz sekiz kırılma seviyemize daha yakın. Ee, geri çekimin devamı bu seviyelerden, yani şuradaki bölgeden gelme potansiyeli daha kuvvetli. Ama derseniz ki ben elli altmış iki ya da şuradan elli elli, elli altmış civarlarından denemeler yaptım. Ya çok küçük bir stop koyarsınız. Mesela bakın şu dip seviyesinin birazcık üzerine stop koyabilirsiniz. Burada çünkü bakın bir destek var. Burada test edilmiş, burada iki kere test edilmiş. Yani elli seksen beş civarları. Bu tip dipler de e, daha önce destek olduğu için şu anda direnç konumuna gelebilir arkadaşlar. Hani ara direnç ya da destek olarak takip edebilirsiniz bu tip seviyeleri de, aklınızda olsun. O yüzden e, eğer ki hareket miktarı bu seviyelere yaklaşırsa lütfen dikkat edin. E, bu seviyelerden tepkiler de gelebilir. Kırılma seviyemiz ise elli bir otuz sekiz seviyesi olacak bugün için. Ve arkadaşlar gelelim altına. Altın için ne söyleyebiliriz şu anda? Bakalım şöyle bir Evet arkadaşlar, altın için söyleyebileceğimiz şey şu. Ee, alalım ekranımıza. Kısa vadeli trend tekrar aşağı dönmüş durumda. Görüyorsunuz çok net olarak bin beş yüz seksen dört nokta otuz dördün altında aşağı hareket bekliyoruz. Bu aşağı hareketin devamı bin beş yüz altmış yedi nokta otuz dörde kadar devam edebilir. Bunu söyleyebiliriz. bin beş yüz seksen dört otuz dörde bu yüzden dikkat. Trend kısa vadede aşağı olduğu için e, uzun vadede her ne kadar yukarı olsa da e, bin beş yüz seksen dört otuz dörtleri direnç olarak kabul edelim. Üzerinde hani cuma günkü tepe noktaları takip edilir mi? E, faydalı olur mu bin beş yüz seksen yediler? Belki olabilir. Yani burayı bir aralık olarak kabul edebilirsiniz. seksen dört otuz, seksen yedi sıfır dört aralığını. Bu aralık kırılmadığı takdirde geri çekilmelerin tekrar bin beş yüz altmış yedi nokta otuz dörde kadar devam etme potansiyeli var. Bunu söylemiş olalım. Zaten biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde e, şu bölgelerde bakın çok daha dip seviyelerde test edilmişti. Bir düzeltmesi oldu ve arkasından bu hareket devam edecek mi bunu göreceğiz. Ama bin altı yüzlerin altında kaldığımız sürece yukarı hareket konusunda ısrarcı olmayın lütfen. seksen dördün üzerine çıkarsak ne olur? Ee, seksen dokuz elli dört şurada bir ara bir direncimiz var. doksan dört elli beş, doksan sekiz on civarları. Yani bin altı yüzleri bugün üzerinde çok fazla beklemiyorum açıkçası. Ee, bunu söyleyeyim. Ee, şu an için trend aşağı aldığı için altmış yedi otuz dörtler ilk hedef, sonrasında altmış iki sıfır dokuz ve bin beş yüz elli üç elli dokuzlara kadar geri çekilmeler gelebilir. Biliyorsunuz e, özellikle orta vadede bin beş yüz elli civarlarında kuvvetli bir destek vardı. Bakalım bu destek kırılacak mı? Ee, ama şu an için o da gözükmüyor. Yani o kadar kuvvetli bir aşağı hareket de gözükmüyor ama yine de ibre biraz da aşağı doğru. Onu da belirtmiş olayım. Son olarak dolar T L'ye bakacağız ve en azından bugünkü e, özet kısımları bitireceğiz. Arkadaşlar özetler içinde e, son parite dolar T L. Burada arkadaşlar bugün bir nokta yetmiş dokuz ellinin üzerinde yukarı hareket beklentimiz var. Bu seviye kırılmadığı takdirde ki bakın geçtiğimiz hafta bu çarşamba günüydü. Bakın bu seviyelerin altına inemedik. Değmese de inemediğimizi gördük. Ee, geçtiğimiz perşembe günü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki kere hatta test etti. Geçtiğimiz cuma günü de bir kere test etti arkadaşlar bu seviyeyi. O yüzden yetmiş dokuz ellinin üzerinde yukarı hareket potansiyelimiz kuvvetli. seksen kırk bir seviyesi bugün için ilk dirençti. Üzerine çıkarsak seksen altmış dokuz cuma günkü ve e, çarşamba günkü neredeyse tepe noktasına çok yakın yerler. Sonrasında ise seksen bir on dörtler karşımıza çıkacaktır. Destek direnç noktalarına göre çalışacağız bugün. Bence dolar T L'de. E, göstergelere, indikatörlere çok fazla bakmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü mesela stokastik göstergesine bakacak olsak e, şu seviyelerden bile, ya bakın bir yetmiş dokuz seksenlerden bile artık yorgunluk göz, gözüküyor e, saatlik grafiklerde. Yani dört saatlik grafikler biraz daha mantıklı sinyaller vermiş. Bu seviyeden aşağı buradan tekrar bir yukarı hareket beklentisi var. M A C D göstergesi de artık düzeltmesini tamamlayıp sıfırların altına çok fazla inmeden sıfır seviyesinin e, ki bu da trendin çok fazla devam etmeyeceğini gösteriyor. Buradan yukarı doğru bir tepki vermeye çalışıyor şu anda. Evet, dolar T L için de söyleyebileceğimiz şey şu anda bu arkadaşlar. Tamamdır. Haydi bakalım, özet kısımlar şimdilik bitti. Kaydımızı durduruyoruz. Burada olan arkadaşlarla biraz daha detaylı analizlere şimdi başlayacağız.